Konya, hız tutkunlarının buluşma mekanı haline geldi. Farklı illerden altmış iki lisanslı sporcunun katıldığı yarış Saraçoğlu pistinde düzenlendi. Önce sıralama turları başladı. Yarışçılar tekerleklerin kaymaması için başlangıç alanında lastikleri defalarca ısıttı. Her yarışçı ayrı ayrı otomobiline güveniyordu. Şampiyon olmak herkesin ortak hedefiydi.
Peki şampiyonluk bekliyor musunuz?
Şu anda en iyi zaman benim zaten.
Hangi araç sizin?
Ee, Subaru Legacy.
Hedefimiz var da bakalım daha.
Kupa bekliyor musunuz?
Araba bayağı fazla arabamız var.
Bundan sonra inşallah daha devamı da gelecek. Allah'ın izniyle her zaman burada olacağız. Şu anda çok...
Ne olur? Sonuç ne olur? Beklentiniz ne?
Vallahi şu anda bir beklentimiz pek yok. Zaten aracımız hafif bir arıza gösterdi. Beklemedeyiz. Bu sene olmadı, inşallah seneye.
Organizasyon güzel, bir sıkıntı yok. Sadece bizim aksiliklerimiz var. Onları da gidersek güzel. Ali abiye teşekkür ederiz.
Hedef bekliyor musunuz? Şampiyonluk.
İnşallah. Bakacağız.
Şampiyonluk değil, bizim derdimiz süre. Önemli olan süre yapmak.
Hedefiniz ne peki?
on saniye civarı. Tahminimizce altı yüz beygir vardır.
Hızı ne peki? Maksimum hız?
Hızını göremiyoruz ki. Devir saati var sadece. Burada drag pistinde hız göremeyiz ki.
Uçakla yarışır mı?
Bilmem ki. Uçağa bağlı. Hangi uçak?
Bu insanların böyle ayakta durarak değil, oturarak bu yarışları seyretmesi lazım. Yani en az altı yüz metre, en az altı yüz metre oturabilecekleri bir alan olması lazım.
Yarışlara birçok güçlü araç katıldı.
Maksimumumuz üç yüz.
üç yüzü görüyor mu?
Evet.
Uçakla yarışır mı?
Yok, hayır. <laughs>
Karada olsa uçar mı abi araç?
Karada olsa uçar mı? Uçar abi. Uçurmayı planlıyoruz.
Normalde trafiğe çıkmıyor değil mi bu araç?
Trafiğe yasak, hayır. Sadece pistte yarışıyoruz.
Yarışlara beklenenden fazla kişi ilgi gösterdi. Hal böyle olunca da tribünler erken saatlerde doldu. Geriye kalan yarış severlerse organizasyonu pist kenarından takip etmek zorunda kaldı. Ancak görevliler vatandaşların pist kenarına yaklaşmasını riskli gördü ve yarışları bir türlü başlatmadı. Bu karar zaman zaman gergin anlar yaşanmasına neden oldu.
Buyur abi. Ben kaza yapıp seni öldürünce hiçbir anlamı yok.
Ya anlamıyorsun ki abi.
Çık abim. ben seni öldürmek istemiyorum.
Ya abi,
Ben orayı öldüremiyorum. Hadi.
Sıralama turlarında niye kimseyi çıkartmadınız? Bir söyleyin ya. Şuraya bakın. Çıkın dediniz. Bak çıkın dediniz bir bakın.
Yarışların başlaması gecikince tribünler görevlilere tepki gösterdi.
Bir süre sonra ise piste yabancı maddeler yağmaya başladı. O maddelerden bazıları muhabirimiz İbrahim Doğan'a isabet etti. Ancak muhabirimiz görevini yarım bırakmadı, çekim yapmaya devam etti.
Kim ya? Buradakiler kim bana söyleyin. Siz necisiniz? Bana söyleyin ya.
Konya Drag Sporları Kulüp Başkanı Ali Kalay, tribünlerin yetersiz olduğundan ve güvenlik önlemlerinden dert yandı.
İlave türbünler yapılması birinci ihtiyacımız. Birincil ihtiyaç. Çevre koruma tedbirleri yeterli değil. Bundan dolayı da zaman zaman ufak tefek küçük arbedeler çıkıyor.